Hayat akar. Bazen seçtiklerimizle, bazen seçmeyi isteyip de seçemediklerimizle, bazen de seçmeyip es geçtiklerimizle. Asıl olan akışta kalmak anladığım kadarıyla. Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine ayak uydurmak yeniliklere. Yeniliklere karşı değil, yenilikleri kabulle, yeniyle birlikte ve ahenkle akmayı bilmekte asıl mesele. Zira biten bir şey var ise ömrümüzde, bilmek ve anlamak gerek. Artık hayrı ve katkısı yoktur ve dahi olmayacaktır bize.